Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Minecraft oynayacağız. Gece olmuş. Aynen. Evimiz nerede? Burası restoran. Burası nere? Şunu. Şimdi ışıklarımızı katalım arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Karanlık olmaz. Şimdi bunun yerine yatak alalım. Sabah evimizi düzenleriz. Şöyle. Yat. Kalktı. Dışarı gidelim, restoranımıza bakalım. Köylüler. Bu şuradan açılıyor. Şöyle. Kapım da şöyle açılıyor. Şöyle. Restorantımız böyle. Şurası derseniz öyle televizyon diyelim. Burası benim eski evimde. Yeni bir sürelik yaşamak için. Burası restoran. Evimizi, evimizi düzenle, düzenlemeye gidelim. Yan tarafımız market olacak. Şimdi evimizi düzenleyelim. Eşyalara girelim. Şöyle bize tablo. Şu köşeye şöyle şöyle şöyle. Dur, buralara tablolara bir şey yerleştireceğim. Şöyle direkt. Sonra oldu. Şimdi şurada bir şey yerleştirecektik. Koruma. Şöyle çekeyim. Hmm, ne yapacaktım? Ben koruma. Şu.
Gel Mustik.
Şöyle.
Bu. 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 Tamam. Yaptık. Eşyamız düzeldi. Şuraya tablomuzun içine böyle içine kılıç falan katacağım. Hmm. Altın kılıç. Şöyle elmas kılıç alalım. Hmm, altın kıl, altın kazma alalım. Tamam. Şimdi, şimdi bunu kır. Yok böyle iyi. Şuraya bir şey yerleştiririz. Sandalye olmadığı için böyle ay koltuk olmadığı için bunu kullanıyorum. Koltuk olsaydı koltuk. O da koltuğa benzediği için koltuk gibi kullanıyorum. Şimdi şuralardan bize çok lazım olur. Ben şunu şu şey kitaplık alak. Kitaplık al. Kitaplık kitaplık. Gel burada. Kitaplığımızı. Şu, şu köşe. Tamam. Şimdi buralar böyle. Ya da şuraya. Hmm. Bir deneyeceğim. Acaba olur mu? Olmaz mı? Olmadı. Şöyle ne yapalım? Kılıç alalım. Soba. Sobayı nereye katak? Şu tamam. Tamam. Evimiz böyle. Şimdi şunun yerine kılıç alalım. Şöyle yan tarafa gidelim. Burası market yapacaktım. Market yapıyorum. Burası market.
Böyle market. İçine eşya katalım. Bunlar bölümü. Öbürlerini dolduracağım. Şimdi buraya gelelim. Şimdi bunları açalım. Dışarı bakalım kim var. Şimdi biz kapatalım buraları. Evime gidelim. Evime. Gidelim. Hangi taraftaydı? Bu taraftaydı. Bu tarafta. Bu taraftaydı bence. Aynen. Şöyle gideyim. Bak. Yok ben şu taraftayım. Aynen. Bak burada. Burası benim hapishanem. Burası benim hapishanemdi. Şantı. İçinde köpek kalmış. Kim var içinde? Bilmiyorum. Açık kalsın. Köpek mi var? Aynen. Burada da evim. Şimdi gidelim. Evimiz neredeydi? Ona şurada. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Yarınki videoda yarın belki video yapacağım, bilmem. yüz abonede yüzümü göstereceğim. Haydi bay bay.